Herkese merhaba. Bugünkü derinlemesine analizimizde finansal tablolarıyla oldukça dikkat çeken Gelecek Varlık Yönetimini mercek altına alıyoruz. Şirket, kağıt üzerinde etkileyici bir karlılık açıklıyor evet ama madalyonun diğer yüzünde nakit akış tablosunda bazı önemli soru işaretleri var. Gelin hep birlikte bu rakamların ardındaki gerçek hikayenin ne olduğunu anlamaya çalışalım. Yol haritamız oldukça net olacak. İlk olarak varlık yönetimi sektörü tam olarak ne iş yapar onu bir anlayalım. Ardından Gelecek Varlığı biraz daha yakından tanıyacağız. Sonrasında ise şirketin finansal röntgenini çekmek için 3 temel tabloya, yani gelir tablosuna, bilançoya ve bence en kritik bölüm olan nakit akış tablosuna dalacağız. En sonunda da tüm bu analizden çıkan sonuçlarla büyük resmi ortaya koyacağız. O zaman başlayalım. Her şeyden önce bir varlık yönetim şirketinin iş modeli nedir? Ne yapar bu şirketler? Bu işi aslında bir nevi finansal hazine avcılığı gibi düşünebiliriz. Bakın, bankalar kredilerini tahsil edemediklerinde bu alacaklar takipteki kredi ya da sorumlu kredi haline gelir. İşte varlık yönetim şirketleri bankaların artık tahsil etmekten neredeyse umudu kestiği bu devasa borç portföylerini gerçek değerinin çok çok altında, yani büyük bir iskontoyla satın alıyor. Peki amaç ne? Amaçları bu satın aldıkları borçları çeşitli yöntemlerle tahsil ederek ödedikleri paranın çok daha fazlasını geri kazanmak. Temel faaliyetleri de tam olarak bu amaca hizmet ediyor. Gördüğünüz gibi ana işleri, vadesi geçmiş bu borçları topluca satın almak, borçlularla iletişime geçip tahsil etmek ve bazen de borçlunun ödeme gücüne göre borcu yeniden yapılandırarak bir anlaşma yolu bulmak. Ama bununla da kalmıyorlar, bu operasyonları ve devasa portföy alımlarını finanse edebilmek için tahvil gibi menkul kıymetler de çıkarabiliyorlar. Yani hem alacak tarafında hem de borçlanma tarafında oldukça aktifler. Peki, genel çerçeveyi anladığımıza göre şimdi merceğimizi özel olarak Gelecek Varlık Yönetimine çevirelim. Şirketin geçmişine baktığımızda oldukça genç bir yapı görüyoruz. 2018 yılında BDDK'dan yani Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'ndan iznini alıp kuruluyor ve sektörde çok hızlı bir büyüme gösteriyor. O kadar ki sadece 3 yıl gibi kısa bir sürenin ardından 2021'de halka arz edilerek Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlıyor. Bu, şirketin büyüme iştahını ve sermaye piyasalarına ne kadar önem verdiğini gösteren gerçekten önemli bir adım. Şirketin ortaklık yapısını incelediğimizde ise arkasındaki gücü çok net bir şekilde görüyoruz. Türkiye'nin en büyük ve köklü gruplarından biri olan FIBA grubu, şirketin yaklaşık %70'lik ana hissedarı konumunda. Bu durum ne anlama geliyor? Bu, Gelecek Varlığın hem finansal kaynaklara erişim hem de stratejik vizyon anlamında çok güçlü bir kurumsal desteğe sahip olduğunu gösteriyor. Evet, gelelim işin en can alıcı kısmına, yani rakamlara. Analizimizi şirketin ne kadar para kazandığını gösteren gelir tablosuyla başlıyoruz.
Gelir tablosu ilk bakışta gerçekten göz kamaştıran bir büyüme hikayesi anlatıyor bize. Şirketin ana gelir kalemi olan faiz gelirleri, ki bu aslında satın aldığı sorunlu kredilerden yaptığı tahsilatları ifade ediyor, geçen yılın aynı dönemine göre %93 gibi muazzam bir artış göstermiş. Bu, şirketin gelirlerini neredeyse ikiye katladığı anlamına geliyor. Çok güçlü bir performans. Ciro'daki bu güçlü büyüme doğal olarak tablonun en alt satırına, yani net kâra da yansıyor. Şirket ilk 9 aylık dönemde net kârını bir önceki yıla kıyasla %32 oranında artırarak 1 milyar liranın üzerine taşımayı başarmış. Bu da karlılık tarafında da kayda değer bir başarı sergilendiğini gösteriyor. Şimdi işte burası analizin en kritik noktalarından biri. Bu gördüğümüz etkileyici büyüme rakamları, BDDK düzenlemeleri gereği finansal tablolarını Türkiye Muhasebe Standardı 29'a, yani enflasyon muhasebesine göre hazırlamadığı için enflasyon etkisinden arındırılmamış nominal değerler. Yani yaşadığımız yüksek enflasyon ortamında bu büyümenin bir kısmının fiyat artışlarından kaynaklandığını unutmamak lazım. Dolayısıyla şirketin reel, yani enflasyondan arındırılmış büyümesinin aslında daha mütevazı olduğunu aklımızın bir köşesinde tutmalıyız. Peki, şirket karlı görünüyor, anlaştık ama finansal temeli, yani iskeleti ne kadar sağlam? İşte bu sorunun cevabı için de bilançoya bakmamız gerekiyor. Bu grafik, şirketin iş modelinin adeta tek bir karede çekilmiş bir fotoğrafı gibi. Bakın, toplam varlıklarının %88 gibi devasa bir kısmı ana faaliyet konusu olan, yani tahsil etmek amacıyla satın aldığı kredi portföylerinden oluşuyor. Başka bir deyişle bu şirketin bilançosu neredeyse tamamen bu alacaklar üzerine inşa edilmiş durumda. Peki bu devasa varlıklar nasıl finanse ediliyor? Bilançonun diğer tarafına, yani kaynaklar tarafına baktığımızda şirketin operasyonlarının hem borçla, yani yükümlülüklerle, hem de öz kaynakla finanse edildiğini görüyoruz. Ancak dikkat çeken nokta 5,37 milyar liralık toplam yükümlülüklerin 3,48 milyar liralık öz kaynaklardan daha büyük bir paya sahip olması. Yani şirket varlıklarını finanse ederken borçlanmayı daha ağırlıklı olarak kullanıyor. İşte buradaki kilit nokta da bu. Özellikle bu varlık alımlarını fonlamak için kullanılan finansal borçlarda çok dikkat çekici bir artış var. Şirketin kullandığı krediler sadece 9 aylık bir sürede 1,7 milyar liradan 3,9 milyar liraya fırlamış, yani iki kattan fazla artmış. Bu, şirketin agresif büyüme stratejisinin borçla finanse edildiğinin en somut göstergesi. Ve şimdi bence bir şirketi anlamak için en önemli, en can alıcı tabloya, yani kârın arkasındaki gerçek hikayeyi bize anlatan nakit akış tablosuna geçiyoruz. Bu durum bizi finansal analizin en temel ve en kritik sorusuna getiriyor. Şirket, gelir tablosunda 1 milyar liranın üzerinde kâr açıklıyor, evet. Peki bu kâr şirketin kasasına giren gerçek nakde dönüşüyor mu? Yoksa bu kârlılık sadece kağıt üzerinde mi kalıyor?
Nakit akış tablosu işte bu sorunun cevabını bize net bir şekilde veriyor ve şirketin finansal yapısındaki o büyüleyici dinamiği gözler önüne seriyor. Bakın, şirketin ana faaliyetlerinden yani esas işinden yarattığı nakit akışı eksi 1,22 milyar lira. Yani ana işini yaparak para kazanmak yerine nakit kaybediyor. Bu nakit açığını ise nereden kapatıyor? Finansman faaliyetlerinden, yani büyük ölçüde yeni borç alarak sağladığı artı 1,26 milyar liralık nakitle kapatıyor. İşte bu negatif rakam hikayenin kilit taşı. Kağıt üzerinde 1 milyar liradan fazla kar açıklamasına rağmen şirketin ana iş faaliyetleri yani borç alıp tahsil etme süreci bu 9 aylık dönemde 1,2 milyar liranın üzerinde net nakit çıkışıyla yani nakit yakmayla sonuçlanmış. Bu durum kar ile nakit arasında çok ciddi bir ayrışma olduğuna işaret ediyor. Peki bu nasıl oluyor? Bir şirket hem kar edip hem nasıl nakit yakabilir? Slayttaki akış aslında durumu çok güzel özetliyor. Şirket bir yandan elindeki eski portföylerden 4 milyar liranın üzerinde tahsilat yaparak kasasına nakit koyuyor. Harika. Ama diğer yandan gelecekteki gelir akışını devam ettirebilmek için sürekli olarak yeni sorunlu kredi portföyleri satın almak zorunda. İşte bu yeni alımlar için harcadığı 2,5 milyar liranın üzerindeki nakit, dönem içinde tahsil ettiği nakitten ve diğer giderlerden sonra daha fazla olduğu için sonuçta işletme faaliyetleri negatif bir nakit akışı yaratıyor. Peki şirket bu operasyonel nakit açığını ve agresif büyüme stratejisini nasıl ayakta tutuyor? Cevap finansman faaliyetlerinde gizli. Gördüğümüz bu artı 1,26 milyar liralık nakit akışı, şirketin bu dönemde yeni borçlar alarak hem operasyonlarını hem de o devasa yeni portföy alımlarını finanse ettiğini bize gösteriyor. Yani sistem sürekli yeni borçlanma ile dönüyor. Peki, tüm bu gelir tablosunu, bilançoyu ve en önemlisi nakit akışını analiz ettikten sonra Gelecek Varlık için nasıl bir büyük resim çizebiliriz? Özetle, Gelecek Varlığın hikayesi, yüksek ve borçla beslenen bir büyüme hikayesi olarak öne çıkıyor. Pozitif tarafa baktığımızda güçlü gelir ve kar büyümesi, pazarındaki lider konumu ve arkasındaki FIBA Holding gibi dev bir güvence var. Bunlar çok önemli artılar. Ancak madalyonun diğer yüzünde ise bu agresif büyümenin sürekli artan borçla finanse edilmesi, ana faaliyetlerinin şu an için nakit üretememesi ve bu modelin sürdürülebilirliği için sürekli yeni finansmana ihtiyaç duyması gibi dikkate alınması gereken önemli riskler bulunuyor. Evet, Gelecek Varlığın finansallarına yönelik derinlemesine analizimiz bu şekildeydi. Unutmayın ki burada paylaşılan bilgiler ve analizler yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Herkesin kendi araştırmasını yapması esastır. Eğer bu analizi faydalı bulduysanız, daha fazla finansal analiz için kanalımızı takip etmeyi ve bu içeriği beğenerek bize destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.